Arkadaşlar merhaba. ÖSYM, E K P S S ön başvuruları başladı mı, başlamadı mı, tercihler nasıl verilir, ön başvurular nasıl yapılır, bunları göreceğiz. Arkadaşlar öncelikle ön başvuruları hangi adres üzerinden yapıyoruz? Normalde ÖSYM adresi üzerinden yapıyorduk ama bu sefer Milli Eğitim Bakanlığı üzerinden yapacağız. personel nokta meb nokta gov nokta tr adresini tıklayarak adresini tıklayarak e, duyurular kısmında çıkan duyurular kısmında çıkan şuradaki gibi ya da şu alt kısmında da çıkar arkadaşlar. Bunların alt kısmında da duyurular kısmı var. Orada da bakabilirsiniz. E, buradan e, tercihlerimizi, ön başvurularımızı yapabiliriz arkadaşlar. E, hangi belgeler yüklenecek? Bunlar hangi formatta yüklenecek? Bunların hepsini bir sonraki videomuzda zaten e, beraber e, bakacağız. Bunlardan haberdar olmak için arkadaşlar, bunlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başarılar diliyorum.